Merhaba arkadaşlar, Cities Skylines-IstanbulXS projemizde yeni bölümde karşınızdayız. Kadıköy ilçesine başlamıştık. Bununla ilgili Bostancı tarafında ilgili mahallelerin inşasıyla başlamıştık. Şimdi Kadıköy'e doğru ilerlemeye devam edeceğiz. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Evet, şimdi Erenköy etabındayız. Erenköy ile ilgili işte Kozyatağı, Bostancı, Caddebostan, Göztepe, on dokuz Mayıs vesaire gibi mahalleleri içine alan kısmı şu an için ilerletmeye çalışacağız. Bu bölgemizde de yine yoğun bir şekilde yüksek katlı binalar ve siteler mevcut. Onun için buraya hem yüksek katlı, yani dokuz on katlı karışık bina asetimizi hem de yine dokuz katlı on katlı site asetimizde asetlerimizi karışık bir şekilde koyuyoruz. Bunlar farklı renk, reklam, kaplama vesaire gibi kendilerine göre farklılıklar alarak kendileri yerlerine buraya yerleşiyorlar. Aralarda kalan yerlere de yine altı katlı site örnekleri, altı katlı, yedi katlı mahalle arası işte cadde üstü binalarımızı vesairelerimizi yerleştiriyoruz. Çarşılık olan bölümlere işte ofis binaları vesaireler yerleştiriyoruz. Böylelikle de bu etapımızla ilgili mesken açığımızı biraz azaltmaya başlıyoruz. Son bölümümüzde biliyorsunuz Tuzla ilçesinde özellikle Orhanlı tarafındaki sanayileri inşa ettikten sonra, Tuzla etabından sonra ciddi bir e, mesken açığımız vardı. Bununla ilgili ne yazık ki tekrar batıya dönmüştük. Batı tarafında mesken ihtiyacımızı karşılayacağımızı umuyorduk ve bu da ilk bölüm için başarılı oldu. Bostancı etabında yapmış olduğumuz çalışmalarla bir miktar sanayi açığı tekrar oluşturduk. Şimdi bu Erenköy etabındaki çok katlı binalarımızı buraya yerleştirdiğimiz zaman da artık sanayi açığımız açıkçası dengeli, hem sanayi hem mesken hem de ticarethane olarak dengeli bir yapıya, yapıya ulaşacağını tahmin ediyoruz. Şimdi bu bölümümüzde e, daha çok işte meskenlerin olduğu kısımları inşa ettik. Bununla ilgili işte siteler vesaireler koyduk. Bu da bizim şehrin doğu batı hattındaki insan taşımasıyla ilgili önemi birazcık daha getirdi. Ee, daha önce biliyorsunuz işte otobüs hattı inşa etmiştik. Otobüs hattı şiştikten sonra e, banliyö hattımızı devreye almıştık. Şimdi Kadıköy'e artık iyice yaklaştık. Göztepe etabımızı bitirdikten sonra e, Sabiha Gökçen'e kadar olan metro hattımızı da aktif hale getireceğiz. Böylelikle de şehrin doğusundaki sanayilerle batısındaki meskenleri buluşturacağız. Buralara bu insanları hızlı bir şekilde erişmesini, sanayi tesislerine erişmesini, çalışma ofislerine yetişmesini sağlamaya çalışacağız. E, otobüs hatlarımızı da bu gerek banliyö hattı, gerek metro hattı, gerek de e, son bölümde inşa etmiş olduğumuz, Bostancı etabında inşa etmiş olduğumuz feribot hatlarına entegre otobüs hatlarıyla yapacağız. Yani K M hatları işte Pendik tarafında, e, Kadıköy tarafında yine benzer hatları inşa ederek buralardaki insanların bu toplu ulaşımlara rahat bir şekilde erişmesini sağlayacağız. Evet, e, Erenköy etabımızda şimdi sahile doğru geçeceğiz. Minibüs Caddesi'nin alt tarafında kalan, Bağdat Caddesi'nin altında kalan e, kısımlarla ilgili çalışmaları yapacağız. Şimdi burada ofis, iş merkezi ya da e, çarşılık, kafe e, veya sosyal imkanlar sağlayan vesaire binalar fazla. Bunlarla ilgili karışık binalar buraya caddemizin üzerinde, üzerinde bir güzel dolduracağız. Buralara alçak katlı çarşılık binamızı da koyuyoruz sık bir şekilde. Çünkü buralarda alçak katlı binalar vesaireler de var. Ama onun dışında kalan bölgelere genelde yüksek nüfus oluşturması için e, altı yedi katlı binalardan dolduruyoruz. Biliyorsunuz daha kuzey kısımlarında Bostancı'nın E beşe yakın olan kısımlarda genelde dokuz on katlı binalar tercih etmiştik. Burada da şimdi altı yedi katlı binamız bizim için referans. Yine aralara az miktarda dokuz on katlı binalar da koyuyoruz ama Caddebostan etabımız bizim için birazcık şu an Caddebostan kısmı daha alçak katlı binalara has oldu. En azından benim bu Google haritalardan gördüğüm kadarıyla. Şimdi banliyö hattına, tren hattına yakın olan bölgelere yine karışık siteler, yüksek katlı binalar vesaireler kurduk. Buralardaki boş alanlarımızı binalarla vesaire dolduruyoruz. Şimdi bu bölgelere hitap eden uzun e, menzilli hatlarımız işte on altı D gibi, on altı A gibi ya da on yedi hattı gibi hatlar var. Bunlar e, doğu batı tarafından bu bölgeyi besliyor. dört nolu hat var. Doğu batı yönünden besliyor. Şimdi bunlara karşılık bir de işte hem doğu batı hem kuzey güney destekleyen işte Erenköy hatları E R bir, E R iki, Göztepe hatları G Z bir, G Z iki vesaire bunları koyacağız. İki nolu hattı koyacağız buralara ve onun dışında şu an benim aklıma gelmeyen e, İ E T T'nin sitesinden bakarak karar vereceğimiz diğer otobüs hatlarını da buraya inşa edeceğiz. Bu bölgede işte şu an inşaatına başlamış olduğumuz Sahra-i Cedid bölgesinde e, Göztepe Köprüsü'nden E beşin kuzey bölgelerine giden e, hatlar yoğun bir şekilde buradan zaten yolcu transferi yapacak. Yani e, Göztepe'den metroya binmesini sağlayacak bu bölgede oturan insanların e, kullanacağı bir sürü hat olacak. İşte on dokuz F gibi üç yüz yirmili işte çeşitli hatlar var. Şimdi hepsini ezbere bilmiyorum. Bu hatlarla buralardan insanları, yolcuları kuzeye doğru, E beşe doğru aktarmış olacağız. Şimdi buralara E beşe yakın olan yerlerde işte otel, iş merkezi, ofis vesaire gibi yapılar var. Bunları koyduk. Yüksek katlı siteler var. Yüksek katlı siteleri ve yüksek katlı normal apartman binalarımızı Karışık bir şekilde yerleştirdik. Şu an E beşe dokunmuyoruz. E beş bundan sonraki etaplarda işte yan yollar, E beşin de yolcu köp yolcu derken yaya köprüleri vesairelerini inşa edeceğiz. Metro duraklarını inşa edeceğiz. Bundan sonraki bölümde birazcık daha kuzeye doğru ilerleyeceğiz. Şu an için sahil ve E beş arasındaki Göztepe, Erenköy, Sahra-i Cedid gibi yerleri yapmaya çalışıyoruz. Şimdi burada Marmara e, Üniversitesi'ne kadar olan kısmını bu tarafın tamamlayacağız. Bundan sonraki etapta Göztepe etabında da Marmara Üniversitesi'nin işte yerleşkesi, üniversite hastanesi vesaire gibi yerleri yaparak devam edeceğiz. Dediğim gibi bundan önceki Bostancı etabı ve bizim şu an yapmış olduğumuz Erenköy etabımızda çoğunlukla mesken binaları kurarak sanayi mesken dengesinin sağlanması üzerine çalışmalarda bulunuyoruz. Evet, şu an e, Ziverbey tarafındayız. Ziverbey ile ilgili binalarımızı vesairelerimizi koyduk. Buradan yoğun otobüs hareketi olan bölgeler var. Bu, bu bölgelerdeki araçlarımız bu taraftaki oturan insanları bir taraftan bir tarafa taşıyacak. Şimdi Göztepe Mahallesi ile ilgili olan son kalan kısımları tamamlayalım. Bu tarafta kendi etabına geçmeden önce yine minibüs caddesi üzerindeki e, Ziverbey Caddesi üzerindeki yüksek katlı binaları, siteleri vesaireyi koyalım. Şimdi bu cadde üzerinden biliyorsunuz bizim on yedi hattımız geçmiş olacak. Daha önce O M S için yapmış olduğumuz İstanbul X S projelerinde on yedi hattımız burada bizim için önemliydi. Zaten genelde on yedi hattı için biz bu e, haritalar vesaire yapmıştık. Yine burada on yedi hattımızı bu taraftan uzatacağız. Şu an için daha önceki etaplarda başlayan on yedi hattımız e, en son Bostancı'ya kadar gelmişti. Daha sonraki bölümlerde Kadıköy merkezini tamamladıktan sonra on yedi hattımızı da Kadıköy'e kadar uzatacağız. Şu an gerçekçi sefer sıklığı on yedi hattının çok az olduğu için ben de bu oyundaki sefer sıklığını on yedinin az yaptım ama şu an haritada dördüncü en çok yolcu taşıyan hattımız bizim bu çalışmamızda on yedi. Çünkü diğer tali hatları, minibüs hatlarını vesaire bu bölgelere inşa etmediğimiz için bu bölgede oturan insanların çoğu şu an on yediyi kullanıyor. Onun için alternatif otobüs hatları da buralara kurarak e, yolcuların bir taraftan bir tarafa rahat erişmesini sağlayacağız. Çünkü bazı duraklarda yüz kişinin üzerinde yolcular bekliyor on yediyi şu an. Bu mantıklı değil. Bunu aşmamız için çeşitli düzenlemeler yapacağız. Dediğim gibi metro hattını açtıktan sonra bir miktar daha insanların rahat erişmesini sağlayacağız. Çünkü şu an tek ulaşım araçları bu arkadaşların on yedi nolu otobüs hattı. Evet. Bostancı etabından sonra Erenköy etabımızın da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki etap Göztepe'de görüşmek üzere.